Selamlar, herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebrar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün yine böyle bir sohbet videosuyla geldim. Bu sabah günümü planlarken, o bitmek bilmeyen düşünce trafiğimi bir şekilde hafifletmeye çalışırken kendimi ajandalarım ve defterlerim arasında boğuşurken buldum. Bu trafiği bir şekilde düzene koyabilmek için gerçekten çok fazla ajanda ve defter kullanıyorum. O halde bugün o malum defter meselesine el atma vakti gelmiştir diyoruz. Ortalık birazcık dağılmaya başladı. İlk olarak bu ajanda. Ve bu gerçekten benim en çok kullandığım ve en çok sevdiğim ajandam. Allah'a olan mektuplarımı barındıran bir defter. Onunla olan konuşmalarımı, düşüncelerimi ve bazı muhakemelerim sonucu ulaştığım sonuçları kendimce yazdığım bir defter. Aslında evet, onunla iletişim için bir deftere ihtiyacımız yok ve her an iletişim halindeyiz zaten. Fakat benim bu ajanda ile yaptığım şey kendi düşüncelerimi nefsimin ve şeytanın bana fısıldıklarından bir şekilde ayrıştırmak. Aklımdan geçirdiğim her düşünce bana ait olmayabiliyor. Anlık bir vesvese veya bir anda ortaya atılmış heves ve istekler olabiliyor çoğu zaman. Ve aslında insan olarak en temel uğraşlarımızın birinin de bu düşünce kaosunun içerisinde bir şekilde akıl ve vicdanımızı kullanarak kendi düşüncemizi diğer fikirlerden, diğer fısıltılardan ayrıştırmak olduğunu düşünüyorum. Ya bilirsiniz, televizyon şovlarında sürekli zaten bir şekilde resmedilir. Böyle skeçlerde vesaire. Bir yandan melek, bir yandan şeytanın o kişiye sağdan ve soldan fısıltıları, kişinin bu fısıltılar arasında kalması ve ne seçeceğini bilemez bir hale gelmesi. Peki benim bunlardan sonuç olarak hangisini seçmem gerekiyor? Ya da hangisini seçiyorum ve ben aslında ne düşünüyorum, ben ne diyorum diye görebilme çalışması olarak yorumluyorum ben. Ve benim bu ben ne düşünüyorum diye arama çabamı da dediğim gibi mantık ve vicdan süzgecinden geçirerek Allah'a iletmek oluyor. Yine bu mesela ilahi kanunu ve düzeni anlamaya çalışırken onun huzurunda olduğumun bilinciyle yapmamı sağlıyor. Ve bu da kullandığım kelimelere, sözlerin sonucunun nereye gittiğine çok daha dikkatli olmamı sağlıyor. Onun kontrolü altında ilerliyormuşum gibi hissettiğimden ötürü herhangi bir saygısızlık <laughs> ihtimaline de mahal vermemiş oluyorum. Ve tabii ki sadece bunlardan da ibaret değil. Yani sadece tefekkürlerimi barındırmıyor bu ajanda. Bunu biraz daha göstereyim, hiç göstermedim. Yanı sıra onunla konuşmaya ihtiyacım olduğunu düşündüğümde. Çünkü ona anlatmak istediğim şeyler oluyor bazen. Aslında bunu dilimle de yapabilirim elbette ama dediğim gibi buraya iletişimin somutluğuna ihtiyaç duyduğumdan ötürü sıkça başvurduğum bir ajanda oluyor. Gerçekten bu defterde bazı şeyleri netleştirdikten ve kendimi ifade ettikten sonra ona karşı daha huzurlu hissediyorum. Sorunlarımı, planlarımı, umutlarımı, hayallerimi en güvenceli şekilde anlatabildiğim bir güvenli alan oluyor benim için diyelim. Evet, ajanda ordumun başındaki general buydu. Şimdi ikinci ajandaya geçebiliriz. Çok güzel değiller mi bu arada? Hiç kapakları hakkında konuşmadık. BKM'den almışım diye hatırlıyorum. Linklerini bulursam aşağıya bırakırım. Gerçekten çok... Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten bu öyle bir defter gibi duruyor dışından da bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Geliyoruz sıradaki defterimize. Evet. Çok güzel değil mi? <laughs> Kaos baş gösterdiğinde ve o bahsettiğim düşünce trafiği tavan yaptığında işte tam olarak o zaman devreye bu ajanda giriyor. Zihin defteri. Diğer adıyla düşünce laboratuvarı. Açıkçası evet, bu ajandaya genel olarak problemlerimi yazıyorum. Evet. Yaşadığımız şeylere çoğu zaman içinde çırpındığımızdan ötürü dışarıdan bir bakış açısıyla bakamıyoruz ne yazık ki. Bu gibi zamanlarda da başkalarına ve yakınlarımıza problemlerimizi anlatarak bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyoruz. Gayet tabii bir durum. Ama bir parantez açıyorum. <laughs> Şimdi beni tanıyanlar burada evet evet yapacak hemen. Ben mesele sorunlarım olduğunda çok paylaşımcı bir insan değilim. Yakınlarıma anlatıp çözüm talep etmek yerine kendim bir şekilde çözmeye çalışıyorum genelde. Ya çözüm ve destek farklı şeyler tabii ki. Çözümü zaten kendim halledebiliyorum. Destek konusunda ise yakınlarımın destek verebilmek için illa da benim sorunlarımı bilmelerine gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani desteklerini hiçbir şey anlatmasam da hissedebiliyorum etrafımdaki yakınlarımın. Yani oradalar ve yardım istesem de istemesem de oradalar. Varlıkları bile başlı başına benim için gerçekten büyük bir destek oluyor. Bu yüzden anlatmaya da gerek duymuyorum. Bunların ötesinde benim önceki videolarımı izlediyseniz eğer, benim düşüncelere ne kadar çok önem verdiğimi de görmüşsünüzdür. Hani hatırlıyorsunuzdur belki. Hep diyorlar ya hani, sevinçler paylaştıkça çoğalır, üzüntüler paylaştıkça azalır. Bu bence hiç böyle değil ya gerçekten. Ya evet tabii şimdi hani üzüntüler paylaşıldıkça çoğalır, sevinçler paylaşıldıkça azalır gibi pesimistçe bir yargıda bulunmak istemem. Ama Kısmen bu kanıdayım ya. Devir artık çok değişti ve haset, imrenmeler ciddi anlamda arttı. O yüzden ben sevinçlerimi, mutluluklarımı ve özellikle planlarımı anlatırken çok tedirgin hissediyorum kendimi. Bize olan sevgisinden emin olmadığımız biri haliyle kötü hisler besleyebilir bizim planlarımıza ve sevinçlerimize karşı. Ve dahası sevgisinden emin olduğumuz birisinin de nazarı değebilir. Sonuç olarak günümüzde, özellikle günümüzde mutluluk ve plan paylaşımı konusunda çok da cömert olmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Kendi adıma. Çok net hatırlayamıyorum şu anda ama bir sahabinin bu konuda bir sözü vardı diye hatırlıyorum. Hacetinizi gizli tutarak gerçekleşmesine vesile olun diye. Çok güzel ve bence hakikat bir söz. Bence. Dediğim gibi düşüncelerin hayatı büyük ölçüde etkilediğini düşünüyorum. Dolayısıyla olumsuz şeyleri böyle çok sıklıkla düşündükçe ve çok sıklıkla dile getirdikçe onların içinde böyle daha çok boğuluyormuş gibi hissediyorum ve bu da nihayetinde benim yaşamıma sirayet ediyor. Bahsettiğim şeyi daha detaylı dinlemek isterseniz o düşünce videosunu izleyebilirsiniz. Anlatmış olduğum en ufak bir mevzu bile anlattığım zaman üzerine konuşabileceğim, üzerinde çıkarımlarda bulunabileceğim somut, elle tutulur bir problem haline gelmiş oluyor. Ve ben bu problemi ne kadar çok kişiyle paylaşırsam o kadar çok kişinin zihninde yer ediniyor. Ve ne kadar çok kişi bunu dillendirirse ve ne kadar çok zihinde yayılırsa bu bir gerçeklik kazanıyormuş hissiyatı oluştuğundan ötürü paylaşımda bulunmamayı tercih ediyorum diyebilirim. Ben anlattıktan sonra rahatlayıp o meseleyi kendi içimde çözüp atlatabilirim. Ama anlattığın kişinin aklında öyle olmuyor. Orada yer edinmiş oluyorum ben sorunlarımla birlikte. Ve ben bunu aşmış ve değişmiş olsam bile o kişinin kabulleri benim değişimime bağlı olarak değişmeyebiliyor. Bir arkadaşının konuşma arasında sen çoktan atlatıp üstesinden gelmişken bir anda geçmişini yüzüne vurup vurmayacağını gerçekten bilemez. Belki şakayla karışık bir şekilde yapacak, belki espri olsun diye yapacak. Mesela ben kendi adıma konuşuyorum. Ne kadar bir problemi aşmış olursam olayım, artık onun üstesinden gelmiş olursam olayım, bunun bana şaka malzemesi yapılmasından hiç haz etmem. Ya sıkıntı. Yine temkinli olmakta fayda var diyorum ben. Önce kendi adıma, sonra da naçizane sizlere söylüyorum. <laughs> Arkadaşlarımla gülüyorum, eğleniyorum. Onlara destek oluyorum. Sorunlarını dinlesem de dinlemesem de bir şekilde yanlarında olmaya çalışıyorum. Ama planlarımı ve sorunlarımı anlatma konusunda biraz cimri olduğumu söyleyebilirim.
Ama anlatmaya ihtiyaç duyuyorum, itiraf ediyorum. Ya düşündüğümde gerçekten bir şeyi anlattığımda rahatlıyor muyum sorunlarımı diye düşündüğümde bir tek anneme anlattığımda rahatladığımı fark ettim. Anlık bir <laughs> idrak ile gerçekten hani çok yakın arkadaşlarım var ama anlattığım zaman gerçekten hani o üstümdeki ağırlığı hissedebiliyorum. Fakat aileme anlattığım zaman, özellikle anneme anlattığım zaman gerçekten huzurlu hissettiğimi fark ettim şu anda. Bu video arkadaşlarımla aramı bozmamalı. Sizleri seviyorum. Evet, toparlıyorum hemen. Anlatmaya ihtiyaç duyduğumda başvurduğum ikinci defter oluyor kendisi. Dediğim gibi küçük meselelerimi abartmıyorum. Hayatın olağan akışından kaynaklandığını bir şekilde kabul ettiriyorum kendime. Ama çözemediğim ve üzerine gerçekten düşünmem gerektiğini hissettiğim ve bildiğim meseleler olduğunda da gördüğünüz laboratuvarı kullanıyorum. Yine bunun da dışı çok güzel. Konuyu böyle bir yere bağlamam <laughs> peki. Ya bunun da dışı çok güzel. Tam evet, bu böyle bir defter dedirtecek bir defter bence. Aslında ikisi arasında seçim yaparken gerçekten çok zorlanmıştım. Hani ikisine de bayılmıştım ama hangisini böyle işte dini bir defter, hangisini daha böyle psikolojik bir defter yapsam diye çok ikilemde kalmıştım. Ama sonra bunun gerçekten Kur'an'a benzediğini fark ettim. Ve bunun da gerçekten böyle sırlar kitabı gibi bir şey olduğunu fark ederek bunu da zihin laboratuvarımız haline getirdik. Çok yavaş gittiğimizin farkındayım. Ama bunun zaten sadece böyle bir ajanda videosu değil de böyle sohbet tarzı bir video olmasını istemiştim. O yüzden bence güzel ilerliyoruz diye düşünüyorum. Ve bir diğer ajandam. Şimdi bunu niye gösteriyorum şimdi? <laughs> Aslında bu eski bir ajanda diyebilirim. Ben şu an güncel olarak kullanmıyorum ama hani elinizde bir defter varsa ve bu defteri ne için kullanmalıyım diye düşünüyorsanız bir fikir olsun diye bu videoya yerleştirmek istedim. Şöyle ki bu benim üniversite ajandam. Evet, bu sayfada bir tek ben varım. O yüzden <laughs> gösterebilirim. Maalesef, gerçekten maalesef son sene ve son gece hazırladım bu ajandayı. Hani ailem beni almak için yola çıkmış gelirlerken böyle arabadalar. Onlardan haber alıyorum saat saat. O sırada oturdum, bunları yaptım. Odada 2 kişi kalmıştık. Böyle gece yarısı tüm 4 senemi böyle yad ederek oluşturduğum bir ajanda benim için.
İşte o günlere ait fotoğrafları yapıştırmıştım ve devamında da o güne dair hatırladıklarımı ve hissettiklerimi yazdım. Gerçekten çok tatlış bir ajanda. Yakın zamanda benim 5 yaşında bir yeğenim var, Eslem. Daha baktı bu ajandaya. Böyle resimler vesaire çok ilgisini çekti. Üniversite hayalleri kuruyor şu anda. Meleğim benim. Dediğim gibi hayatımın sonraki dönemleri için de gerçekten yapmak istediğim bir ajanda fikri diyebilirim. Bir yeğenimin böyle gözlerindeki parıltılarla bu ajandaya bakması da beni çok mutlu etmişti. Evet, ajanda yolculuğumuza devam ediyoruz son hızla. Sıradaki durağımız prensip defteri. Evet, prensip defteri nedir? Nedir bu strateji sığınağı diye soracak olursanız. Bu ajandanın başlangıç öyküsü şu şekilde. İnternette gezinirken bir ünlünün bir show programı kesitine denk geldim. Şundan bahsediyor. Bazı insanlar genelde ilk tanıştıkları kişiye 100 kredi verir ve sonrasında o kişiler hata yaptıkça bu kredi düşer. Fakat kendisi öyle yapmıyormuş. Karşıdaki kişiye 0 kredi veriyormuş ve sonrasında alınacak olan kredi her neyse kişilerin kendilerini kazanıp onu yükseltmesini istiyormuş. Yani temelde tanıştığın bir insana %100 mü güveniyorsun yoksa 0 mı güveniyorsun? %100 mü değer veriyorsun yoksa 0 mı değer veriyorsun? Ben de bunun üzerine düşündüm. Acaba dedim ben insanlarla ilk tanıştığımda onlara karşı nasıl bir tutum içerisinde oluyorum? Sonrasında bir cevaba vardım ve vardığım cevaptan hiç hoşnut olmadım. Ve bunu değiştirme kararı alarak kafamda yeni bir prensip belirledim bununla ilgili. Ve sonrasında karşıma çıkan ilk boş ajandaya da bunu yazdım. Ve bu böyle devam etti. Kendimle ilgili ha bundan sonra böyle yapmalıyım, bundan sonra şu şekilde olmalı dediğim ne kadar karar varsa hepsini bu defterde toplamaya başladım. Prensip defteri adını verdim. Yani düşünce sistemimde bazı hatalar fark ettiğim zaman oturuyorum, onları düzeltiyorum ve sonrasında da bu deftere yazıyorum. Sonrasında işte bu minik şeyler. Bu minik, bunlar için özel bir ismim yok. Evet. Sıradaki rüya günlüğü. Tamam. Çok sıklıkla ve tutarlılıkla kullandığımı söyleyemem. Aklıma geldikçe ve gerçekten unutmak istemediğim bir rüyam olduğunda yazdığım bir ajanda. Şöyle başladım. Bir yerde rüyaları yazmanın hafızayı güçlendirmede etkisi olduğunu okumuştum. İşte bilinçaltını zorluyor hatırlamaya vesaire diyerekten. Ama güvenilirliğinden emin değilim böyle bir bilginin. Sadece farklı bulduğum rüyalarımı yazdığım bir ajanda olarak kullanıyorum. Güncel olarak. Bir sonraki. Evet, sonuncusu diyebilirim. Yani göstermek istediklerimin sonuncusu. Günlükler, planlayıcılar vesaire yok, görüyorsunuz zaten. Onları dijitalde kullanıyorum.
Artık onları da göstermeye kalksam oho, zaten konuşup konuşup duruyorum, susmuyorum. <laughs> Bir de onlara girirsek hiç çıkamayız işin içinden diyerek bu kadarla sınırlı tuttum. Ama talep gelirse tekrar devamda yaparım yani, niye yapmayayım ki? <laughs> Evet, son defterim minik ilham defterim. Ve bu defter gerçekten kara delik gibi. Girişi var ama çıkışı yok. Asla bitmiyor. Buraya hocalarımın, arkadaşlarımın veya takip ettiğim kişilerin vesaire önerdiği kitapları, makaleleri, videoları, şahısları, podcastleri vesaire not ettiğim bir defter. Burayı isimleriyle kaydediyorum ki sonrasında onlara detaylı bir şekilde bakabileyim. Ama gerçekten kara delik gibi çünkü buraya yazmış olduğum bir videoyu izlerken o videodaki kişi konuyla ilgili 2-3 kitap öneriyor ve ben gelip onları da buraya yazıyorum. Yani daha birini bitiremeden 2-3 madde daha eklenmiş oluyor. Matruşka misali ilerliyoruz gerçekten. <laughs> Sonu gelecek mi ben de bilmiyorum. Ama şu faydası oluyor. Güvendiğim ve fikirlerine beğendiğim insanların önerileri olduğu için ve bildiğim kişilerin önerilerinden hareketle ilerlediğim için de daha güvenilir bilgilere erişmiş oluyorum kendi adıma ve daha çok bana hitap eden içerikleri tüketmiş oluyorum diyebilirim. Evet, bu da bu şekilde. Evet, umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Sizin de varsa böyle defter fikirleriniz aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Böyle bahsettiğim konular hakkında düşünceleriniz vesaire varsa yine aşağıda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İlham olabiliriz birbirimize diye düşünüyorum. O halde hepinize kocaman sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi görüşürüz. <laughs>